Yavaşladı. Bakın. Kendi iyi galiba ya.
Bakıyor ama şey
İyiyim dedi de. Tamam iyi iyi, sıkıntı yok.
on altı derece yazıyor benimkinde. Seninki öyle mi?
Dereceyi bilmem de.
Ya şey motorda yazıyor ya. O kadar olmadı.
<laughs> Doktor. Yine ne oldu ha? <laughs> Doktor öyle demiş.
Tamam.
Bak kedi görüyor musun?
Ha?
Şanı kıyamadı.
Ha.
Geldi hemen. İyi misin? Oyalanmayalım. Oyalanmayalım. Abi. Tunay abi. Tunay abi. Haydi. Bu benim mi? <laughs> Aha, zirveye mi çıktık acaba? Hmm.
Come on. Evet be. Abi ben yürüyerek geldim. <laughs> Huh.
Gene
Haydi fotoğraf. Hey. Ha. Sorry. Ha geldik. Huh. It take time, right? Ha.
Ha, kafayı koru demişti ya abi.
Ha, kulağa.
Evet, kulağı. Çıkarma bunu, boş ver. Ne olur ne olmaz. Gerçi kulağım, benim kulaklık var.
O anlamda.
Hı hı. Ah.
Gözde niye durdun? Bir şey mi oldu? Niye durdun?
Vallahi. Umlingla beş bin sekiz yüz metre. Geldik, başardık. Bu turun, bu organizasyonun en yüksek noktası. Of. Do you have comment tonight? Dede, dede bitti. Dede tük.
Ha yok.
Ah shit, five, on, five dollars, ten dollars, fifty dollars.
Ya. Yok. GoPro.
<laughs>
Tarık, siz geliyor musunuz diye baktım.
Ah. Ah.
Murat, şurada benim hemen bir fotoğrafımı çekmen lazım.
Canım hemen ver.
Çünkü şeye yollayacağım.
Hemen ö. Ver hemen ver.
Ya.
Burada mı?
Ya.
Welcome to India. Dik mi? Yatay mı?
Dik dik.
Aldım bir tane. Yatayda alayım mı?
Yo yo dik.
Aldım. Hangisi güzel gelirse artık. Kafana göre. Kes kopyalayıp.
Will you, will you do, do my?
Sure, yes.
Çekelim fotoğraf.
Daha devam ediyoruz değil mi?
Hayır, geri döneceğiz. Deli misin? Ah.
Ayşe fotoğraf çekinin dedi.
We made it.
Ayşe hep birlikte fotoğraf çekelim dedi.
Perfect, perfect. You made it. You are great. You are great.
Oh, oh, this is so cool.
<laughs> Uh, suddenly I have, I, I'm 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 starting to cry. <laughs>
What's really crazy, those guys on the bicycles.
Yes, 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 yes.
I talked to the guy for a little while, the, the last guy.
Uh-huh.
He's been going for like forty days, I think. Like a big trip.
Ah.
Yeah.
Look, they, they are crazy. They are crazy. We are crazy. Ah, thank God. What? Where is Kimi? Oxygen.
Ayşe fotoğraf istiyor.
<laughs>
Tonight at the corner of
twenty?
Arkadaşlar.
Ah, you are okay.
Tamam tamam.
<laughs>
Evet hadi gel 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 gel.
People, loud woman. I love it. So yeah, super.
Hey hey gel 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 gel.
Ah, şu anda.
Ha, say something? This is the first woman in Turkey.
Ha.
Uh, and also me. <laughs> Thank you so.
Ha.
Evet evet gel gel.
Oh, snow! It's raining! It's snowing! <laughs> Gözde ayağını aç, ayağını. Parmağına bas.
Hadi hadi come on. Çok vaktimiz yok, gel gel. Okay. We have no time.
Allah. Hi. Sean, what are we doing here? <laughs> Are we crazy?
I don't know, but me, I need toilet and hotspot.
<laughs> You didn't do? If you...
No, there.
Yes, you have thirty minutes to do. <laughs> I did it all.
Arkadaşlar bayrak açacağız. Bayrak açacağız. Ölürüm.
İçine çek ya, bol oksijen dermiş. <laughs> Öyle demezler mi ya? Böyle dağa çıkınca.
Dağ havası.
Dağ havası abi, içine çek ya falan. <laughs> Daha ne zaman geleceksin de?
Oğlum fotoğraf çekip koyacağız da.
Yes. Smoke is forbidden. <laughs> For everyone.
Bak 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 Murat.
Evet.
Bak buraya bak buraya.
Buradayız.
Buraya.
Buradayız.
Move, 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 move.
Move, dur. Ez ezilmeyelim, ezilmeyelim.
No, tum no group photo. Rajkamal, come, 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 everybody.
Come into my world.
Don't come in front of this. Maybe side or sit, sit down.
Ah.
Oh.
Hey guys.
There are other people to sit also.
Uh,
Sit, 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 sit.
I will sit also. I, don't do that.
Ah, no, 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 no. You can't hide that thing.
No problem.
No, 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 no. You, you don't have that much of time.
I feel honest.
Sit here, sit here, sit here.
Come, come, quick.
Come, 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 come. Rajkamal, thoda sa right.
Royal Enfield.
Huh?
One, two, three.
Royal Enfield!
Tonight. Photo.
No, don't do that.
Royal Enfield!
It's not good. It's not good. One more time. Okay, one more time. It's not good. How is how is your son?
Ah.
Where where is it? Okay. One, two, three.
Royal Enfield!
I'm joking, I'm joking. Okay.
Boys, take your photos there and start moving.
Ah.
Oh, we can, we can only stay here so long.
Ay gençler gel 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 gel.
Memleketim.
As, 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 as.
Gel gel gel.
Gel, tamam gel. Gel doktor.
Biz Türkler çekilelim.
Evet evet. Doktorla bizden sonra. Ayşe'yi koru.
Ah.
Abi orayı kapatma. Bayrak bayrak. Şey, Tunay abi orayı kapatma.
Yalnız
Öyle nasıl yapalım? Bayrağı şöyle şöyle otur. Öyle, öyle çömel.
Abi ben, ben Tunay abinin yanına gideyim, sen önde kal.
Çömelme sen
Ya.
Sen bir önde kal abi.
Kim çekiyor?
Heh, geç çekerler ya.
I'm in with the Turks.
You are also.
One can sit here, one can
Come to Beşiktaş.
I can't sit.
One can hold the flag, one can hold the flag.
Hey, bayrağı şöyle tutabiliriz.
Ha harika.
Bak bak.
Hadi. Down, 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 down.
Şey görünsün. on dokuz bin.
Bak
Şey, Serhat, bayrağı bak şöyle tutalım. Getir şey yukarıda olur, olmuyor olmuyor.
Abi
Aşağıda daha
İyice aşağı, iyice aşağı. Ama feet görünsün, feet görünsün.
Yukarıda kapatıyor.
Biraz daha.
Fit gözüksün.
Şöyle.
Harika, harika oldu.
Bayrağı
Süper.
Harika oldu.
Bir daha, bir daha, one more time, one more time.
This another phone, another phone. One, two, three.
Perfect.
Royal Enfield.
Selam olsun Ayşe. Ah. So- solo mu giriyoruz?
Bir, iki. Geç sen de.
Sırayla next.
Abi tek tek çekilelim abi.
Hadi.
Abi tek tek çekilelim.
Bir, iki. Seni de çekiyorum.
Hadi abi abi.
Seni çektim iki kere.
Hadi.
Çekiyorum.
Tek tek
Şeyi yollayacağım. Aa tek tek ben tek istiyorum. Kimse olmadan.
Tek çektim zaten.
Ben eee dağ grubuna yollayacağım.
kimin telefonu?
Yayınlayacağım.
Kim o zaman bir de? Dur bir saniye.
Benim telefonum.
Bir saniye tek. Bak. Bak. Bak kameraya. Bir.